Merhaba arkadaşlar, görünüşe göre oldukça eğleniyorsunuz. Pekala, içeriye girme zamanı. Sağanak yağmur yağıyor. Görebildiğim üzere durmadan eğlenmek istiyorsunuz. <laughs> Evet, bunu görebiliyorum. O da nedir Ethan? Çok yaşa. Sanırım soğuk algınlığına yakalanmışsın. Sonunda yağmur durdu. Minik Ethan, evden kırmızı atkıyı getirebilir misin? Endişelenme Ethan, seni çabucak iyileştireceğiz. Harikasın minik Ethan. Ethan, atkıyı tak ve böylece soğuktan korunmuş olursun. Böyle daha iyi. Bu arada bazen ılık bir şeyler içmek soğuk algınlığını önlemek için iyi gelebilir. Özellikle boğaz ağrısını önlemek için. Yeşil çay içmek iyi gelebilir. Minik Ethan, bize tekrardan yardım edebilir misin? Sanırım hangi çaydanlığı alacağını bilmiyorsun. Yeşil çaya ihtiyacımız var. Peki yeşil olan başka bir şey biliyor musun? Evet minik Ethan, senin de dediğin gibi otların da rengi yeşil. Hangi çaydanlık otlarla aynı renkte? Harika! Hadi bunu dolduralım ve Ethan'a götürelim. Kupayı Ethan'a götürürken dikkatli ol. Çay üzerine dökülmesin. Aman Allah'ım Ethan, hala iyi değil misin? Hala üşüyor gibisin ve sanırım ateşin var. Merak etme Ethan, seni iyileştireceğiz. Minik Ethan, Ethan'ın ateşi var. Sarı ilaçlar ateşi önler. Onları bize getirebilir misin? Sarı rengin nasıl göründüğünü bilmiyor musun? Pekala, sarıya benzer bir şeyler bulalım. Evet minik Ethan, güneşin rengi de sarıdır. Hadi şimdi bize sarı ilaç kutusunu al ve getir lütfen. Endişelenme Ethan, yakında iyi olacaksın. Sayende Ethan çabucak iyileşecek. Minik Ethan, yardımın için çok teşekkürler. Pekala arkadaşlar, üşüdüğünüz zaman kendinizi iyi hissettirecek bir şey daha var. Peki bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Arkadaşlarınızla beraber olmak.
Pekala çocuklar, kendinize çok iyi bakın ve yağmura çıkmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.